Ayşe Öğretmenin Atölyesi'nden hepinize merhaba sevgili çocuklar. Bugün atölyede sizler için bu karışık olarak verilen kelimelerden uygun cümleler oluşturacağımız bir Türkçe dersimiz var. Bugün biz Türkçe dersinde en son ilk okuma yazma dersinde V sesini öğrendik. O yüzden oraya kadar bütün sesleri kullandım çocuklar. Uygulamayı ben Wardwall diye bir çalışmayı Wardwall diye bir uygulamadan yaptım. Çalışmanın linkini zaten şeye bırakacağım. Yorumlar kısmına bırakacağım. İstediğiniz kadar yapabilirsiniz oradan. Keyif alacağınızı düşünüyorum çünkü. Evet, şimdi ne yapalım? Biz şu ilk satırdaki karışık kelimeleri okuyalım ve ilk satırımıza bunları sıralı olarak yerleştirelim. Okula, etti, şevval, veda. Nokta. Ne yapalım? Şu şevvalimizi alalım buraya. Şevval, okula, veda etti. Evet. Sonra da neyi ekleyelim? Noktamızı koyalım çocuklar. İlk cümlemiz tamam. Biz şimdi normal çizgili deftere yazı yazarken ne dedik çocuklar? Her cümleyi yazdıktan sonra araya bir satır boşluk bırakıyoruz. Ondan sonra alttaki satırdan devam ediyoruz dedik. O yüzden şu satırı ne yapıyorum ben? Boş bırakıyorum ve ikinci cümlemi oraya taşıyacağım. Şimdi buradaki karışık kelimelerimizi okuyalım. Su, süt, şeyler, virgül, gibi, sıvıdır, nokta. Alalım yerleştirelim kelimelerimizi. Beğenmezsek yine değiştiririz. Arada boşluk bırakmayı unutmuyorum tabii. Süt, su desem bundan sonra gibi şeyler sıvıdır. Evet. Cümlem bittiğine göre ne yapıyorum? Noktamı koyuyorum. Ama dışarıda neyim kaldı benim bir tane? Virgülüm kaldı. Virgülü alalım, ne yapalım? Şuraya ekleyelim mi? Süt, su gibi şeyler sıvıdır. Evet, daha güzel oldu böyle sanki. Gelelim şimdi üçüncü cümlemize. Ördekleri sevdi, pamuk, bir tek nokta. Evet, ne yapalım? Pamuğu başa alalım. Satır atlamayı unutmuyorum. Pamuk, bir tek, ördekleri sevdi. Sonra ne yapalım? Noktamızı koyalım çocuklar. Evet, üçüncü cümlemizde tamam. Sıra kaçıncı cümleye geldi? Dördüncü cümleye. Koru, onları sev, virgül, hayvanları, nokta. Alalım şunu. Hayvanları sev.
onları koru. Noktamı aldım, sonuna koydum ama yine virgülüm açıkta kaldı. Virgülün görevlerinden biri de bu sıralı cümleleri ayırmak değil miydi? Hayvanları sev. Bu bir cümle. O zaman şuraya virgül koysam daha anlamlı olacak. Hayvanları sev, onları koru. Evet, şimdi son bir cümlem kaldı. Son cümleyi yapabilmek için de bir satırım var zaten. Olduğu yerde karıştıralım biz bunu. Ne yapmış kelimeleri bir okuyalım. Valiz, tatile ile Sevda çıktı nokta. Sevda'yı başa alalım. Sevda, valiz, ileyi şuraya alsam, ile tatile çıktı. Nokta. Cümlelerimizi tekrar okuyalım mı? Ne dersiniz? Anlamsız gelen bir yer olursa biz yine değiştirebiliriz bunu. Şevval okula veda etti. Nokta. Süt, su, virgülü bakın buraya alacağım. Görüyor musunuz? Hata yapmışız burada. Süt, su gibi şeyler sıvıdır. Nokta. Uygulamanın güzelliği de yaptığımız bu hataların yerini değiştirmemize izin vermesi. Pamuk bir tek ördekleri sevdi. Nokta. Hayvanları sev, onları koru. Nokta. Sevda valiz ile tatile çıktı. Nokta. Evet çocuklar, tekrar söylüyorum. Uygulama WordPad'den yaptığım bir çalışma. Bunun linkini ben yorumlar kısmına bırakacağım. İstediğiniz kadar izleyip istediğiniz kadar oynayabilirsiniz bunu. Dersime katılıp beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize sevgiler diliyorum. Hoşça kalın.